Allah dostlarının hallerine uymaya dair. Allah'ın razı olduğu ve razı kıldığı buyurdu. Ey heva sahibi kişi! Allah dostlarının halinde olduğunu iddia etme. Senin kulluğun hevaya, onların kulluğu Mevla'yadır. Senin rağbetin dünyaya, onların rağbeti ise ahiretedir. Sen dünyayı görürsün, onlar ise yerin ve göğün Rabbini görürler. Senin ünsiyetin mahlükat ile, onların ünsiyeti ise Hak Azze ve Celle iledir. Senin kalbin yeryüzündekilere bağlıdır. Onların kalpleri ise büyük arşın Rabbine. Gördüğün kimse seni avlar. Onlar ise senin gördüğünü görmezler. Eşyanın Halık'ını ve o Yaradan'ın onda gördüğünü görürler. Onlar bununla muvaffak oldular ve kurtuldular. Sen ise dünyadan arzulayıp istemiş olduğunun rehini oldun. Onlar halktan, hevadan, iradeden ve emelden fani oldular da Meliki Ala'ya vasıl oldular. Allah Teala onlarda görmeyi umduğu itaat, hamd ve senaya onları muvaffak kıldı. Bu Allah'ın lütfudur. Onu dilediğine verir. Maide elli dört. Onlar buna sarıldılar ve Rahman'dan gelen inayet ve yardım sayesinde az gayretle işleri asan oldu. İtaat onlara bir ruh ve gıda, dünyada sanki meva cenneti onlarınmışçasına o an onlar için bir felaket ve rezalet oldu. Zira gök ve yerin sebatını, ölüm ve hayatın kararlılığını, yaratıp var edenin fiilini kendilerinde görünceye dek hiçbir şeyi görmemişlerdi. Hükümdarları onları yuvarlak yaptığı arzın çivileri kılmıştır. Her biri çakılmış birer dağ gibidir. Öyleyse onların yolundan çekil. Babaların ve oğulların davalarından döndüremediği kimselerle rekabet etme. Onlar ki Rabbimin yarattığı ve yeryüzüne yayıp çoğalttığı insanların en hayırlılarıdır. Gök ve yer ayakta durdukça Allah'ın selamı, esenliği onların üzerine olsun. Amin. Abdülkadir Geylani Hazretleri Fütuhu'l Gayb kitabından alınmıştır.